Değerli basın mensupları, e, dün çok kıymetli e, bir bürokratımız, hemşerimiz ve kendi sahasında e, akademisyen Doktor Sadık Yetim T K D K Başkanlığından alınmıştır. Tarımsal Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Şanlıurfa İl Koordinatörüydü. Yerine gelen vatandaş Adıyaman'da e, AK Parti Milletvekili Ahmet Aydın'ın yeğeni ve aynı zamanda Vizyon Danışmanlık Şirketi'nin sahibi ve bu kuruma proje hazırlayan bir kişi ve aynı kişinin kurumda da eşi uzman olarak çalışıyor. Biz Gelecek Partisi olarak böyle bir atamayı ve görevden almayı kabul etmiyoruz. Hemşerimiz Doktor Sadık Yetim'in yanında olacağız ve bu konuda ne gerekiyorsa Gelecek Partisi olarak bütün çalışmaları yapacağız. Bu atamayı durdurmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.